Gençler, bugün kareyle ilgili çok güzel bir soru çözelim. ABCD kare verilmiş. AE uzunluğu 5, FC uzunluğu 3. Şurada da ADE açısıyla EDF açısı birbiriyle eşit. Bizden DFX uzunluğu isteniyor. Şimdi kareye baktığımızda şurada 90 var, alfa var, beta var. Şurayı üçgene geçemiyoruz. Bu üçgene geçemiyorsak o zaman karede birebir benzerlikleri aramak zorundayız. Şu uzunluğa A desem, şu üçgenin aynısını şuraya çizsem. Yani şu uzunluk ne? A. O zaman yanına kaç birim çizeceğim? 5 birim. Onu da çizelim. Şu şekilde 5 birim olacak şekilde şuraya bir çizdiğimizi kabul edelim. Sonra şurayı da bir üçgen olarak birleştirelim. Şimdi şuna dikkat edin. Burası 5 birim. 90'a. Burada 5'i gören açı alfa ise burada 5'i gören açı nedir? Alfadır. Şu açı kaç dereceydi gençlik? 90 dereceydi. Şuraya kadar pardon. O zaman 2 alfasını kullandım. Burası 90 eksi 2 alfa. Şurası 90. Şu açıyı bulalım. Üçgenin iç açıları toplamı 180'den burası 90 derece. Şurası 90 eksi 2 alfa. Şu soru işaretinin toplamı kaç olacak? 180. Şu 90 90 180 birbirini götürdü. Soru işareti eşittir. Ne oldu gençler? 2 alfa oldu. Şimdi şuraya geliyorum. Bura 90, bura alfa ise şurası 90 eksi alfadır. Şuna dikkat edin. 90 eksi 2 alfa ile alfayı toplarsanız burası 90 eksi alfa olur. Burada 90 eksi alfa olduğu için bu üçgenler ne oldu? İkizkenar. O zaman hangi üçgenler ikizkenar? 90 eksi alfayı gören şuradaki üçgenle 90 eksi alfayı gören şu üçgen ikizkenar oldu. O zaman burada ikizkenarın bir kenarı 8 ise şurada da ikizkenarın bir kenarı ne olur? 8 olur. Bugünkü sorumuz bu kadar. Görüşürüz gençler.